<clears throat> Allah. Hepinize lan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ne yapıyoruz? Yani bugün size ne gösteriyorum arkadaşlar? Bugün size YouTube'da nasıl videolara kapak fotoğrafı koyulur onu göstereceğim. Yani biliyorsunuz YouTube'da arkadaşlar kapak fotoğrafı bulamıyorsunuz videolara filan. Yani bugün size onu nasıl yaparız filan göstereceğim. Hadi o zaman şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi ilk önce bunun için bir tane YT Studio diye bir yer lazım bize. Ve o kapak fotoğrafına hani böyle yazı veyahut da çıkartma bir şey koymak istiyorsanız da şöyle InShot gibi montaj uygulaması olması gerekiyor. Ve tabii ki de bir tane Google. İlk önce arkadaşlar Google'a giriyoruz. Buradan <clears throat> videonuzun konusuna göre bir fotoğraf buluyorsunuz. Artık videonuzun konusu neyse bilmem. Mesela ben arkadaşlar buradan bir tane YouTube resmi yazmışım. Ben bu video için yaptım onu. O da arkadaşlar artık sürpriz olsun. Şimdi bu AMK ne alakalı? <laughs> AMK burada niye çıktı? Tövbe tövbe. Ben bu cümleyi hiç kullanmıyorum. Tamam, kaldır abi şunu ya. Allah Allah. Neyse. Şimdi buradan herhangi bir fotoğraf aldım. Mesela bir <clears throat> Enes Batur'un mesela fotoğrafını aratalım. Enes Batur resmi diyelim. Herhangi bir resim çıksın. Şöyle resimlere girelim, daha iyi buluruz. Resimlerden geçelim. Mesela Enes Batur, yani ne bileyim, Enes Batur artık yani bir şey mi söyleyeceksiniz, ne yapacaksınız? Yani Enes Batur'la ilgili mesela bir video çekiyorsanız, örneğin bakın şu fotoğraf güzel. Enes Batur'la ilgili bir video çekiyorsanız mesela böyle bir sürü fotoğraf var arkadaşlar. Bu fotoğraflara şöyle birazcık büyütmemize gerek yok aslında. Ama fotoğraflar küçük oluyor çoğunlukla. Evet, şöyle büyük fotoğraflar gerekiyor arkadaşlar. <clears throat> Şöyle çoğunlukla büyük fotoğraflar gerekiyor. İlk önce arkadaşlar bunun ekran görüntüsünü çekeceksiniz. Yani bir tek öyle oluyor çünkü güzel. Ekran görüntüsü çektikten arkadaşlar sonra burada bakın şöyle bir yer gelecek. Bakın ekran resmi yakalandı. Ona tıklayın. <clears throat> Ve galeriye basın arkadaşlar. Yani galeri daha açsın. Sonra buradan düzenleye basıp arkadaşlar bakalım ayara basalım. Ayarda arkadaşlar şu şekilde fotoğrafın tam gözüken kısmını ayarlayın. Şu şekilde, evet, şöyle bir şey mesela. Uygula diyorsunuz.
Kayde basıyoruz. Ve arkadaşlar bu bizim galerimize kaydedildi. Sonra arkadaşlar sizin montaj uygulamanız hangisi ise benimki InShot, ben InShot'a giriyorum. Güzel bir montaj uygulaması, böyle çıkartma vesaire bayağı güzel şeyler yapıyor. Sonra buradan ben fotoğrafı seçiyorum. Ve fotoğrafta arkadaşlar şu hangisiydi, hangisi olması gerekiyor? Şu olması gerekiyor, evet. Ha, yok bu değil, diğeri. Şu. Tamam, buradaki. Okey. Aldıktan sonra arkadaşlar <clears throat> işte buraya <clears throat> metin ekleyebilirsiniz şu şekilde. Yani metin ekleyebilirsiniz. Ondan sonra bakayım başka başka çıkartma ekleyebilirsiniz. Yani mesela şöyle bir tane kral şeyi şey yapalım. Yani şöyle bir etiket ekleyebilirsiniz yani. Yani çoğu şey yapabilirsiniz arkadaşlar dediğim gibi. Sonra efekt var. Yani sizin montaj şeyiniz neyse artık ona göre efektler yapabilirsiniz. Hatta şöyle de olur. Böyle güzel oldu. Evet. Şu şekilde arkadaşlar mesela. Yani güzel mi? Güzel. Bayağı güzel yani, ben beğendim. İşte bundan sonra arkadaşlar böyle fotoğrafı yaptıktan sonra arkadaşlar kaydete basıyorsunuz. Yani siz bu fotoğrafı yüklüyorsunuz. <clears throat> Yükledikten sonra arkadaşlar geliyoruz YT Studio'ya. Tabi arkadaşlar bundan önce bir tane yüklenmiş videonuz olması gerekiyor. Yani yüklenmiş bir videonuz olması gerekiyor ve daha yeni yüklenmesi gerekiyor. Çünkü eğer bir kişi izlerse yani kapak fotoğrafı olmadan izler, onu da söyleyeyim. Şimdi <clears throat> mesela arkadaşlar buraya bir herhangi bir videoya geliyoruz arkadaşlar. Şu burada arkadaşlar kontrol paneline tıklıyoruz. Bakın kontrol panelinin yanında bir 3 nokta var arkadaşlar. Yani 3 çizgi. 3 nokta neyse. 3 çizgiye basıyoruz ve videolara basıyoruz arkadaşlar. Ve videolara bastıktan sonra arkadaşlar kapak fotoğrafı koyacağımız videoyu seçiyoruz. Örneğin şunu seçiyoruz. Sonra arkadaşlar bakın. Burada düzenle var arkadaşlar. Bakın şurada bir kalem işareti var. YouTube simgesi var. Paylaş simgesi var ve kalem simgesi var arkadaşlar şurada. Kalem simgesine basıyoruz. Ve burada arkadaşlar bakın gelişmiş ayarlardan mıydı o? Yok. Temel bilgilerde arkadaşlar bakın. Burada resim var arkadaşlar. Resmin üstüne tıklıyoruz. Evet bakın özel küçük resim diyor. Burada arkadaşlar özel küçük resme giriyoruz. Ve buradan Jarchiver'a atıyor arkadaşlar. Yani o sizin dosyalarınızı atıyor. Burada arkadaşlar DCM'ye giriyoruz. Ondan sonra arkadaşlar Biliyorsunuz biz foto editörde yapmıştık bunları. Foto editöre giriyoruz. Ve burada bakın arkadaşlar şeyler çıkıyor. Ve burada foto editör değil screenshot da olması gerekiyor. Evet, foto editör. Tamam, ben de arkadaşlar buradaymış. Mesela arkadaşlar Enes Batur'un şeyini seçiyorum. Evet, bir sorun oluştu dedi. Tabi arkadaşlar bazen soru da oluşabiliyor yani. Öyle pek olmuyor. Ama arkadaşlar yani bu şekilde böyle dosyalara atıyor sizi. Yani sizin Jarchiver'ınız varsa Jarchiver'a atıyor. Jarchiver'ınız yoksa dosyalara atıyor. Dosyalardan da arkadaşlar o yaptığınız resmi bulup buna ekliyorsunuz. Tabi bu arkadaşlar 2019'da daha başkaydı. Direkt resmin üstüne tıklıyoruz. Ya fotoğraf çek diyordu ya da fotoğraf seç diyordu. Eskiden öyleydi. Şimdi artık böyle olmuş. Yani neden böyle olmuş ben de bilmiyorum. Artık böyle olmuş. Yani belki de arkadaşlar bu izlenmiştir. Hani izlendiyse sorun olmuş olabilir. Bilmiyorum ben çünkü bu video izlendi mi izlenmedi mi bilmiyorum. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu izlenen videolarda yapamıyorsunuz ve bakayım genel görüntülenme, evet bir kişi izlemiş arkadaşlar. O yüzden maalesef yapamıyoruz. Ama izlemeseydi yani arkadaşlar yapardık, yapabilirdik. Yani video şey yapardı. Canlı yayınlarda var arkadaşlar. Canlı yayınlarda da şey yapabiliyorsunuz. Şey ekleyebiliyorsunuz yani. İşte bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Bu şekilde kapak fotoğrafı ekleniyor. YT Studio'dan. İlk önce arkadaşlar Google'dan indiriyorsunuz. Sonra kapak fotoğrafını ayarlıyorsunuz. Ayarladıktan sonra InShot'a girip onu montajlıyorsunuz arkadaşlar. Veyahut da sizin hangi montaj artık uygulamanız varsa ona girip montajlıyorsunuz arkadaşlar resmi. Ve YT Studio'ya girip buradan kontrol panelinin yanındaki 3 çizgiye basıp videolara basıp arkadaşlar bir video seçip buradan kaleme basıp 20 kaleme bastığımızda buradan artık resimleri arkadaşlar seçebiliyorsunuz. Bu şekilde. Özel küçük resim diyor. Buradan da bu şekilde yüklüyorsunuz. Foto editör diyor. Öyle işte. Bu arkadaşlar izlendiği için bir sorun oluşturuyor. Yani izlenmemesi gerekiyor arkadaşlar videonuzun. Neyse bu videomuz da bu kadarlık olsun arkadaşlar. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı sakın sakın unutmayın. Sizi seviyorum. Kısa bakın. Hoşçakalın. Olmadı. Olmadı. Hepinize güle güle. Bay bay. Görüşürüz.